Merhaba. Bugünkü videomda sizlere tek kullanımlık plastiği nasıl azalttığımdan bahsedeceğim. Öncelikle eserimi göstereyim. Geri dönüştürülebilirse ne mutlu. Evde iki kişi yaşıyoruz ve yedi yirmi dört evdeyiz. Bir aylık çöpümüz. Sadece bir aylık. Evet, şunu itiraf etmek gerekiyor. Bazen e, tek kişi yaşayanlar bile gündelik çöpü bu. Bakın, yani kafamla orantısı <laughs> bu. Gündelik çöpü bu olabiliyorken insanları biz azalttık, biraz da sıkıştırdım, öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle koyalım. Neden azaltma ihtiyacı hissettim kendimde? Öncelikle bundan bahsedeyim. Biliyorsunuz Türkiye'de artık plastik atıklar çok fazla yer kaplıyor ve şöyle bir algı var. Zaten geri dönüştürülebiliyor. Dıdıdıdın. Hayır, birçok plastik geri dönüştürülemiyor. Hatta yanlış hatırlamıyorsam, e, plastik atıkların yüzde dokuzu falan geri dönüştürülüyordu. Sonrasında, e, geri dönüştürülemediği gibi biz plastiği de normal çöpe atıyoruz zaten. Ayrıştırarak, e, plastik atık yerlerine atmıyoruz. E, atanları tenzih ediyorum buradan. Şöyle söyleyeyim, e, gözümü çok yormaya başladı attığım çöp. E, ve çöpü biz her gün çöp atmıyoruz, biriktiriyoruz, öyle söyleyeyim. E, bir iki gün biriktirdiğimde gördüm ne kadar çıkar, çıkardığımı. Sonra dedim ki ben neden bir hafta biriktirmiyorum? Sonuçta plastik atık öyle, hmm, organik atık gibi değil, kokmaz, sinek yapmaz vesaire. E, tamam dedim, bir haftada bu kadar mı çıkarıyorum? Aman Allah'ım, ne yapıyorum ben? Ee, bazı şeyleri azaltma eğilimine gittim. Onlar neler? Hemen bahsedeceğim. Derken derken ben bir aylık çöpümü biriktirme kararı aldım. Dediğim gibi iki kişinin çöpü bu. Ee, yedi yirmi dört evde olduğumuz için ofiste tüket-, tükettiğimiz şeyler ofiste kalmıyor. Hepsi evde, hepsi burada. Ee, şöyle söyleyeyim. Öncelikle plastik atık çöpümde çok fazla ambalaj vardı. Köpük ambalajlar. Biliyorsunuz köpük malzemeleri ve bunlardan, e, çok kez minik partiküller halinde plastik partikülleri çıktığına şahit oldum ve içime sinmedi artık onları o şekilde almak. Dedim ki Derya şunu yap. Kasaba git ve kendi kabını götür. Sağ olsun kasap abimiz de bize çok yardımcı oldu bu konuda. Kendi kaplarımızı götürüyoruz. İlk başta cam kavanoz götürdüm. Ee, ne vardı bizde? Sefer tasları vardı. Onları götürdüm. Dönüşte çok ağır oldu, taşıyamıyorum. Sonra dedim ki evimizde plastik saklama kapları var ki birçok evde var. Bu kaplar tek kullanımlık değil, birçok kez kullanılabiliyor. Yıkanabiliyor, sağlığa uygun olanları var biliyorsunuz. Onları neden kullanmayayım? Hemen onları devreye soktum. Ee, ben bu yolla köpük atıklarımı azalttım. Şöyle söyleyeyim, biz, e, maalesef vegan ya da vejetaryen değiliz. Olmayı çok isterdim ama beceremedik. Ee, Haftada üç tane köpük tabak tükettiğimde şöyle altı, on iki, ayda on iki tane, on ayda yüz yirmi tane köpük yapıyor bu şekilde. Köpük ambalaj yapıyor. Düşünsenize devasa, ne kadar büyük. Zaten, e, herkes kendi çöpünün böyle minik bir belgeselini çekse, e, ne yapıyorum ben diye düşünür muhtemelen. Buradan bir azaltma yoluna gittik. Kendi saklama kaplarımı götürerek, e, plastik ambalajımı bayağı azalttım. Kendimi tebrik ettim. Sonra daha da detaylandırdım bu işi. Eve bakıyoruz, tereyağı alıyoruz. Hemen bir ambalaja sarılıyor. Ondan sonra, e, kuru dut alıyorum, hurma alıyorum. Şarküterilerde biliyorsunuz plastik poşetler, hemen tek kullanımlık minikler. Dedim ben neden bunlarla uğraşıyorum? Simitçiden aldığım keseleri orada kullandım, kağıt keseler. Yetmedi, kendim keseler diktim. Her gittiğimde onları kullandım. Sonrasında dediğim gibi plastik kaplardan götürdüm evde, ağır olmayan, ağır olmayacak şekilde onları taşıdım. Yani aslında benim yaptığım hataya düşmeyin. Cam ya da, e, çelik kaplar taşımayın. Bu sizi yapacak olduğunuz işten de soğutur. Tatlı plastik kaplar var. Kendiniz de alabilirsiniz, edinebilirsiniz. Saklama kabı olarak zaten birçoğumuzun evinde kullanılıyor bunlar, biliyorsunuz. Sonrasında beni rahatsız eden şeylerden biri de marketlere gittiğimizde sebze ve meyve reyonlarıydı. Biliyorsunuz böyle şaşalı, rengarenk diziliyor. Artık meyvelerin rengine değil, ambalajların rengine bakıyoruz. Çok üzülerek söylüyorum bunu. Dedim ki Derya sen niye böyle yapıyorsun? Bir de ben, e, pazardan alışveriş yapmayı çok seven biri değilim. Bazen esnaf abiler detaycılığımdan dolayı beni tersleyebiliyor falan. Neyse, e, şansımı denedim. Eşim de bu konuda büyük destekçim oldu benim. E, kendi çantalarımızı aldık. Pazarın yolunu tuttuk. Bir, erken kalkmamızı sağladı pazar bize. E, bu konuda çok yardımcı oldu. Sonrasında, e, taze aldığımız için ne aldığımızı da biliyoruz. Nereden aldığımızı da biliyoruz. Ve dediğim gibi taze aldığımız için, e, bu besin değerleri açısından da çok iyi bir şey. E, sonrasında aldığımız şeyleri getirdik, işte uygun saklama koşullarında sakladık. E, bir baktık çöp çıkmadı. Marketten almadığım için, pazardan aldığım için çöp çıkmıyor. Bazen, e, fileler götürüyorum, işte marulu falan almak için kendi keselerimi götürüyorum. Ya da işte eve bir şekilde gelmiş plastik poşetleri tekrar tekrar kullanıyorum. Sonrasında, e, balık mesela. E, balıkçıya gittiğimde ambalajlı bir kutuya koyuyorlar, tamam. E, bir poşet sarıyorlar. E, balığı biliyorsunuz akabilir suyu, kokabilir diye. Bir poşet daha koyuyorlar. Eyvah dedim, bu böyle nereye gidecek? Bunu da hemen bir el atmalıyım. Onun için de kalın, böyle sağlam, ağzı iyi kapanan bir plastik kabım vardı. Sürekli onunla gidiyorum. Bakın bu alışkanlıkları değiştirmek bende güzel bir alışkanlık, e, kazanmamı ortaya çıkardı. Yani güzel bir alışkanlık kazanmamı sağladı. Türkçeyi de <laughs> mahvetmeyeyim.
Planlı alışveriş yapıyordum. Planlı, listeli bir alışveriş. Fazlasını almıyordum. Ne alacağımı biliyordum ve e, günü gününe tüketiyordum. Taze tüketiyordum. Evde bozulan sebze gıda yok. E, tavuk vesaire et ürünü yok. Tereyağı, peynir, bozulan hiçbir şey yok evde. E, az ve günlük aldığımız için taze taze tüketiyoruz. Yani taze taze tüketiyoruz derken biz de her Allah'ın günü alışverişe çıkmıyoruz aslında. on günde bir çıkıyoruz ama yani marulu kumaş, ıslak kumaşlı şeylere saklıyorum. Daha uzun ömürlü oluyor. Onun dışında dediğim gibi bu ürünleri korunaklı saklıyorum ve atığım azaldı. Organik atığım da azaldı. Her zaman çöpe yemek atan insanlar değildik ama işte ayda yılda bir oluyordu. Şimdi o da olmuyor. Çok mutluyum. Sonrasında dediğim gibi nasıl azaltırım diye tekrar tekrar düşündüm. Dedim ki bu abur cuburlar ne oluyor böyle? Bir yer zaten yemek istemiyorum. Ne kadar yersek o kadar kalori yakma derdimiz oluyor. Çöp çıkıyor çok fazla abur cuburlardan. Şöyle göstereyim. Eti Cici Bebe, e, Nesquik, çikolatalı gofret, bisküvi şeyleri var yine. Yani çok çok var. Bakın yine Eti Cici Bebe, çokonat vesaire bir sürü var yani. Ee, bir de kozmetik ürünleri temizlik ürünlerinden çok çıkıyor. Bunu da nasıl azaltırım diye düşündüm. Düşündüm, taşındım, sordum, soruşturdum ama çözüm bulamadım. Çünkü şampuan firmaları e, biz kavanozlarımızı götürsek onun içine koysalar keşke ama bunu yapmıyorlar. Yani yapmamalarının sebeplerinden biri de Avrupa standartlarında daha hijyenik ve kaliteli ürünler sunmak. Ama bunu yaparken de ülkemizi çöplüğe çevirmeyelim istiyorum. Sonrasında şunların formülünü buldum mesela. Annem burada mer- bunda mercimek getirmişti. Ee, bu ambalajı artık tüketmiyorum. Çünkü mercimek almaya kesemle gidiyorum. Ve buna uygun bir yer buldum. Sağ olsun e, ürünleri de gayet güzel. Yani esnaflarımızı tanımamız gerekiyor mahallemizde. Nerelerden alışveriş yapmamız gerekiyor. Bunları sabitleştirdik mi inanın atıklarınız azalıyor. Şu benim için büyük bir başarı. Ben sürekli çöp çıkaran biri değilim. Zaten normal hayatımda da buna dikkat ediyordum ama ister istemez çıkıyor. Tükettiğimiz bir ürünün geriye çöpü kalıyor. Öyle söyleyeyim. Bir de kırtasiye malzemeleri. Özellikle öğrencilerin bu konuda çok hassas olmasını istiyorum. Hiç farkında olmadan silgiden, kalemden bir dünya çöp çıkıyor. Şunu göstereyim. Bu üç yıla yakın, üç yıla yakın benimle olan bir kalemdi. Fakat benim hatam yüzünden e, çöp oldu. Şöyle göstereyim yine. Kapağını kapatmadım. Kapağını kapatmayınca ne oluyor bu kalemler? Kuruyor. Kuruyunca ne oluyor? İşlev, işlevini yerine getirmiyor artık. Sonrasında sağlığımıza dikkat etmediğimizde kullandığımız bir takım ilaçlar Tek kullanımlık plastiklere neden oluyor. Başınız ağrımasın, bol bol suyunuzu için. Ondan sonra neler vardı başka? Şimdilik aktaracak olduklarım bu kadar. Atladığım bir şey yok diye tahmin ediyorum. Abur cuburu azaltmak istiyorsanız bakın bu yöntemi mutlaka deneyin. Çok iyi oluyor. O çıkardığınız çöplerden içiniz rahatsız oluyor ve huzursuz hissediyorsunuz kendinizi. O yüzden azaltıyorsunuz. Şimdi şuraya gelelim. Ee, herkes hemen hemen bir iki günde çöpünü attığı için, evinde biriktirmediği için ne çöp çıkardık, nasıl çöp çıkardık göremiyoruz. Yani bu çöpler birikmeyince hiç göremiyoruz aslında. Bir dağ olmasına gerek yok, çöp dağı olmasına gerek yok. Zaten bu hale gelmeden görmemiz lazım bizim bunları. Çok uzatmadan hemen şunları söyleyeyim. Ee, bir ay biriktirmenize gerek yok benim gibi. İki gün, üç gün biriktirin. En önemlisi de çöpünüzü ayrıştırın. Kağıdı ayrı yere, e, organik atığı ayrı yere. Sonrasında e, plastik atıklarınızı ayrı yere koyun. Lütfen bunu yapın artık. Geleceğimiz için bunlar şart. E, ve bir iki gün atın. Plastik atık bir organik atık gibi değildir. Sineklenmez, e, böceklenmez. Öyle söyleyeyim size. İki gün, üç gün, dört gün, hatta böyle bir hafta biriktirin. Bir kendinizi görün, ne kadar atık çıkardığınızı görün. Bunlara çok dikkat edelim isterim. Umarım bu serüvende size örnek olabilecek şeyler aktarmışımdır. E, hepimiz birlikte başarabiliriz, buna inanıyorum. Yani kelebek etkisi gibi düşünmek lazım. Etrafımıza yaymak gerekiyor. Ben sevdiklerimi artık kese dikip kese hediye eden biri haline dönüştüm. Bu durumdan da çok mutluyum. Keşke yedi milyar insana bunu yapabilsem de yedi milyar çöpü azaltabilsem. Bir yerde okumuştum, bir Instagram hesabında. Bir pipetten ne olur dedi yedi milyar insan. Ne diyebilirim ki? Yani bir poşetten ne olur diyoruz ve bir dünya poşet tüketiyoruz. E, azaltma konusunda hepinize başarılar diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim. İyi günler dilerim. Mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.